Kıymetli konuklar, değerli katılımcılar, Saadet Partisi Manavgat İlçe Başkanlığı'nın pek muhterem teşkilat mensupları. Haftalık olan basın değerlendirme toplantımıza hoş geldiniz. Siyasi İşler Birim Başkanımız Sayın Mustafa Düzgün'ün sağlık problemlerinden dolayı bu haftaki basın değerlendirme toplantımızı Saadet Partimizin Manavgat İlçe Sekreteri sıfatıyla şahsım gerçekleştirecektir. Kıymetli katılımcılar, bu hafta malum olduğu üzere yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sadece Manavgat'ımızda, Antalya'mızda değil tüm Türkiye'de büyük bir coşkuyla kutlandığını gördük. Bunda son iki yıldır pandemiden dolayı bayramların yeteri kadar kutlanamamasının etkili olduğu kanaatindeyiz. Ancak burada söylemeden edemeyeceğiz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı gibi çocuklarımıza, gençlerimize erdemli bir toplumun, erdemli bir devlet yönetiminin nasıl olması gerektiğini anlatan bu milli bayrama halkımızın büyük bir teveccüh göstermesi partimizi ve hasreten ilçe başkanlığımızı memnun etmiştir. Özellikle Türkiye'nin ahlaki açıdan çok ciddi problemler yaşamış olduğu, hatta daha açık bir ifadeyle ahlaki çöküntünün ekonomik çöküntüyle beraber yükselmiş olduğu, neoliberal politikalar neticesinde ahlaksızlığın neredeyse olanlaştığı bir dönemde çocuklarımıza maddi ve manevi bir takım değerleri aşılamaya dönük olan bu ulusal bayramı gösterilen coşku memnuniyet verici hadisedir. Kıymetli katılımcılar, özellikle halkımızın bu milli bayrama göstermiş olduğu teveccüh aynı zamanda parti teşkilatımız tarafından içinde bulunmuş olduğumuz ahlaki erozyona karşı bir tepki olarak da değerlendirilmektedir. Toplumumuz her geçen gün artan ahlaki yozlaşmaya karşı belki de sesini yükseltmesinin de bir araç olarak, bir yöntem olarak bu bayramlara katılımını göstermiştir. Bayram etkinlikleri sırasında yaşanan bir takım aksaklıklar Saadet Partimizin Manavgat İlçe Teşkilatı'nı da rahatsız ettiğini sizlere hemen söylemek istiyorum. Bizleri rahatsız eden görüntü yirmi üç Nisan etkinliklerinin gerçekleştirilmesinden sonra bazı özel okulların ve devlet okullarının küçük çocuklarımızı Side'deki Apollon Tapınağı'nın önüne getirerek orada bir takım fotoğraf çekme, anı çalışmaları yapmaları bizleri üzmüştür. Şunu hepimiz iyi bilmekteyiz ki yirmi üç Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı Hacı Bayram-ı Veli Camii'nde gerçekleşmiş, Taceddin Dergahı'nda gerçekleştirilen çalışmalarla bu Gazi Meclis çalışmalarına başlamış ve bugünkü devletimizin kuruluşunda çok büyük katkılar sağlamıştı. Değerli arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin maddi ve manevi ruhu bir yandan Hacı Bayram-ı Veli, diğer yandan ise Taceddin Dergahı'nda atıldığını asla unutmamalıyız. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı Apollon tapınaklarından gelen bir ruhla ve bir kuvvetle gerçekleşmemiştir.
Hatırlatmak isteriz, on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İtilaf Devletleri İstanbul'u işgal edip kısa bir süre sonra da Osmanlı Mebusal Meclisi'ni dağıttıktan, hatta bazı milletvekillerini öldürdükten, bazılarını alıp da Malta'ya sürgüne götürdüklerinde İtilaf Devletleri bu eylemlerini Türkiye'nin özellikle Marmara, Ege ve Akdeniz bölgelerinin Helen, Grek kökenli olduğu iddiasına dayandırarak yapmaktaydı. Hepimiz iyi biliyoruz ki Sevr Barış Antlaşması Panhelenizm adı verilmiş olan Megaloida siyasetini hayata geçirmek için gerçekleştirilmişti. İşte bu noktada insanlarımızın ve özellikle de küçük çocuklarımızın Apollon tapınakları önünde bu pozları vermesi bizleri üzmüştür. Kıymetli arkadaşlar, egemenliğin kayıtsız şartsız millete verildiğini ifade eden birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu ibareyi bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'na koyması ve diğer anayasalarda da bu ibarenin aynen varlığını koruması aslında günümüz siyaseti açısından da son derece önemli olduğu kanaatindeyiz. Her ne kadar anayasalarımızda egemenliğin siyaseten kayıtsız ve şartsız millete ait olduğu vurgulansa da içinde bulunmuş olduğumuz siyasi tavır ve siyasi tablo aslında egemenliğin pek de milletimize <laughs> ait olmadığını göstermektedir. Özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi ve onun küçük ortaklarının son beş yılda yürütmüş oldukları acı dolu siyasetle egemenliğin AK Parti ve onları destekleyen bir takım güç odaklarının eline geçtiğini göstermektedir. Özellikle son günlerde seçim sisteminde yapılan yeni düzenlemeler ve muhalefete karşı takınılmış olan iftiraya dayalı toplumumuzu bölmeye dönük siyaset anlayışı egemenliğin kayıtsız şartsız pek de millete ait olduğunu gösterememektedir. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından hakimiyetin, yani siyasi kadroların belirlenmesi, devletin politik tercihlerinin millete indirgenmesi anlayışı bilhassa Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ruhuyla günümüzdeki Türkiye Büyük Millet Meclisi ruhunun pek de birbirine uygun olmadığını gösteriyor. Egemenliği millete veren Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi katılımcı, demokrat bir meclisken, her türlü yasama ve yürütme faaliyetinde aktif olarak yer alırken günümüz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin pasifleştiğini görmekteyiz. Bir yandan egemenliğin millete ait olduğunu söyleyeceğiz. Bunu bize bayram olarak kutlatan günlerde hamasi nutuklar atacağız. Diğer yandan ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin herhangi bir şekilde yasama veya yürütme üstünde söz sahibi olamadığını göreceğiz. Ne kadar içler acısıdır ki bugün yasama organı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi kendi inisiyatifiyle doğru düzgün bir karar dahi alamamaktadır. Külliyeden gelen emirler doğrultusunda Adalet ve Kalkınma Partisi ve onun küçük ortakları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde istediği kanunu yapmakta ya da istediği kanunlarda değişikliğe gitmekte. Örneğin Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidara gelmesinden beri en çok üstünde oynama yapılan kanunun ihale kanunu olduğunu düşündüğümüzde aslında egemenliğin millete değil Adalet ve Kalkınma Partisi'ni destekleyen iş adamlarına ait olduğunu göstermektedir.
Değerli dostlar, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak başka bir şeydir. Bu milleti ve muhalif siyasi partileri çocuk yerine koymak başka bir şeydir. Saadet Partisi ve onun tüm Türkiye satına yayılmış olan teşkilatları kendini çocuk yerine asla koydurmayacaktır. Adalet Kalkınma Partisi ve onun küçük ortaklarının ulaşmak istediği amaçları hepimiz gayet iyi bilmekteyiz. Ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu amaçlarına ulaşması için siyaseten elimizden gelen tüm çabayı sergileyeceğimizi buradan açıklamak isterim. Bu noktada Necip milletimizin yakın tarihte gerçekleşecek olan seçimlerde Saadet Partimizi desteklemesi gerektiğini ifade etmek isterim. Üstüne durmak istediğim son konu ise Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda hem çocuklarımıza ait bir takım güzel hayaller kurduracağız, hem onlara değer verdiğimizi söyleyeceğiz. Sembolik de olsa devletin önemli kurumlarını bir günlüğüne de olsa onları oturtacağız. Ama diğer yandan bu çocukların gelecekleri için hiçbir gerekli tedbiri almayacağız. Nereden bakarsanız bakın bu tam bir çelişkidir. Gerçekten çocuk bayramını kutlamak istiyorsak çocuklarımızın geleceğini inşa etmek zorundayız. Bu çocuklarımızın on yıl sonra, yirmi yıl sonra, kırk yıl sonra bugünkü iktidarın gerçekleştirmiş olduğu borçları ödeme yükümlülüğünden onları kurtarmak zorundayız. Onlara daha kaliteli, daha nitelikli eğitim olanaklarını sağlamak mecburiyetindeyiz. Eğer bunları yaparsak yirmi üç Nisan bayramları ancak amacına ulaşabilir. Eğer bunları yapmazsak hamasetten başka hiçbir şey yapmamış olacağız. Değerli katılımcılar, Türkiye'nin son beş yıllık Adalet Bakanlığı istatistiklerine ve verilerine baktığımızda çocuklara karşı işlenen çok ciddi suçların olduğunu görüyoruz. Küçük yaşta çocukların çalışma hayatına katılmak zorunda olduklarını görüyoruz. Çocuklarımızın yeterli ve sağlıklı bir şekilde beslenemediklerini görüyoruz. İktidarın derhal bu konulara eğilmesi gerekmektedir. Eğilmediği müddetçe de onların yirmi üç Nisan'ı kutlamaları bizim için hiçbir anlam ifade etmediğini zikretmek istiyorum. Değerli katılımcılar, muhterem konuklar, hanımefendiler, beyefendiler ve değerli çocuklar. Haftalık olan basın açıklamamızı burada noktalarken daha iyi bir Türkiye'nin çocuklarımızın omuzları üzerinde yükselmesini görmek istediğimi teşkilatım adına vurgulamak istiyorum. Esen kalın.